Evet arkadaşlar, Deventer'deyiz. FESTi ÁLA'ya eniştem de bana gülüyor video çekiyorum diye, bakın enişteme. Şey arkadaşlar geldik, Deventer'deyiz, Schecht'te. Buyurun çıkın gelin. Burası FESTi ÁLA. Ee, bakalım yeni geldik, yeni açıldı. Biz de şimdi bir gezmeye başlayacağız. Kızlar şimdi böyle bir oturdu. Önce eline kına yaptırıyorlar. Kına yaptırmak istediler. Hadi bakalım gezmeye başlayalım artık.
Anne bak görüyorum. Ben o.
Kızların kınaları çok güzel oldu bu arada. Şöyle gösteriyorum kınalar.
Ama bak, ik vind welk, weet je welke ik de mooiste vind?
Karan'da çok güzel bir polis balonu var.
Van die?
Bence hepinizinki güzel. Çünkü hepsininki değişik.
Nee, ik, ik vind deze het mooiste van Lia.
Oh, yeah, hepsi güzel.
Ama die heeft hartje.
Şöyle bakın burada da bizimkiler şöyle bir tişörtlere falan bakıyorlar.
Ik vind die ook mooi.
Teyzem, teyzem, annem.
Dat vind ik allebei mooi. Ja, maar
Ben kendim bir tur attım. Şimdi size bir tur attırıyorum arkadaşlar. Bakın burası şekerci. Şöyle size şekerciyi göstereyim. Kıyafetler var, takılar var. Şöyle bir sizin için şimdi giriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Önce biz bir tur attık kızlarla. Şimdi size böyle buraları gezdireceğim. Bakın içecekler falan da satılıyor. Şöyle size göstereyim. Merhaba, hoş bulduk. Clinton bakın burada şeyleri var arkadaşlar. Merhaba, hoş bulduk. Takılar var. Azıcık uzaktan çekeyim. Çok mu yakından çekiyorum arkadaşlar? Takıları göstereyim size.
Kıyafetler. Şurada zaten kızlar eline kına yaptırdı şu orada. Bakın takımlar nasıl güzelmiş. Salçalar, yapraklar var. Burası perdeci. Bakın perdeci de yeni kuruluyor da. Şöyle bakalım. Dişleri beyazlatmak için. Burası biraz böyle açık alan arkadaşlar. Bakın şöyle ortada da oynama yeri, podyum falan şu ortada. Çocuklar orayı da şimdi oynuyorlar. Telefon kılıfları. Schaapmaatje var arkadaşlar. Bu tarafta böyle yemek alanı galiba. Bakın balıkçı. Ekmek arası balık yapıyorlar. Emel abla da burada. <laughs> Emel abla burada. Emel ablayı biliyorsunuz arkadaşlar. Emel abla benim şey bonus görümcem. Benim ee, Zarif ablanın, Ayla ablanın falan en iyi arkadaşı. Yani yani görümcem gibi diyeyim. Mantı. Burada böyle tatlı halkalar satılıyor arkadaşlar. Bazlama görüyorum. Bazlama var. Gözleme. Böyle burası Nutella'dan lokma, lokmacı. Burada böyle tatlı çeşitleri var arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın nasıl güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim size de.
Ondan sonra burası da böyle patates mi bu? Evet, patates. Güzel gözüküyor. Churros'muş. Ha, şu tarafı patates, şu tarafı churros. Canel de burada, Emel ablanın kızı. Tantuni alıyorlar. Aa, benim görümcem de burada. <laughs> Zarife abla burada. Şimdi gidiyoruz, yavaş yavaş size göstereceğim şey tarafını. Aa, burada pilav falan da satılıyormuş. Bak iyi gördüğüm iyi oldu. Alya yer. Alya sever onu, sonra Alya'yı alayım da yesin. Bunu ben severim arkadaşlar. İrmik helvası. Burada ekmek arası yaprak döner. Kahve. Nasıl güzel. Kahve var arkadaşlar. Burası çağ kebabı diyor. İçecekler. Burada içeceklerinizi alabilirsiniz. Köfte, ekmek arası köfte var burada. Sucuklar satılıyor. Burada böyle çilek, çikolatalı falan çilek satılıyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Bayağı güzel gözüküyor bu da. Dubai çikolatası bile varmış çilekli. Aa, annemden teyzem de buradalar. El sallayın. Ben ben şey video çekiyorum ya şimdi. Bunları unuttum. Şöyle tatlılar burada da böyle bakın böyle arkadaşlar porsiyonluk alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Sarma, kısır. Burada böyle içecek yapıyorlar. Bakın şu orta yer podyum şurası arkadaşlar. Bizim çocuklar da şu tarafta oynuyor. Ben de biraz da dolana dolana karıştırdım iyicene. Tam hangi tarafta ne var daha bilemedim. Burada çorba falan da var. Aslında iyi, belki Alya'ya çorba da içirebilirim. Köfteyi de sever. Ben de hep Alya ne yiyecek diye düşünüyorum. Bakın burada çiğ köfteci de var. Şöyle peynirler.
Zeytinler var.
Ağız yaraları, kansızlık, öksürük, halsizlik, uykusuzluk. Allah'ın izniyle her şey yarıyor bu ürün. Bir tadınız. Çok da lezzeti de güzel. Bu da nar ekşisi. Pür nardır bu da. Sadece nar yiyeceksiniz.
İndirimler abla sanki patron çıldırdı bedava veriyor.
Annenize mi gösteriyorsunuz?
Para vermedi.
Yok, YouTube'a video çekiyor.
Ha, şu da e, hanımefendiciğimiz e, salçalarımız güneş kurusu.
Salçalarımız
Bir koklar mısınız kokusunu? Muazzam kokar.
güzel kokuyor.
Yemeklerde aynı böyle güzel kokar. Fakat bu koku ne için var gösteriyorum size. dört beş yıl bozulmuyor güneş kurusu olduğu için bunlar.
He.
Evet, salçalarımız böyle. Ballarımız karakovan balıdır.
Acı, tatlı ikisi de var.
Hepsi var. Acı tatlı domates.
Ya ne kadar fiyatları?
Ee, on euro indirimde bir de. Zeytinlerimize bakın, şöyle bir bakabilirsiniz. Zeytinlerimiz de çok güzel lezzetleri.
Zeytinler de gördüm, evet bunlar güzel gözüküyor zeytinler.
E, flyer'ımızı koyuyorum abla.
Sucuklar.
Zaman incelersiniz. Sucuğu düşünür müsünüz? Abi kasap.
Bunlar on euroymuş arkadaşlar. Acı ve tatlı biberler var burada. Burası bal. Bakın burada lokumlar. Kahve. Kumda kahve. Ondan sonra takıcı. Takıcıya ben bakacağım arkadaşlar sonra. Ay nasıl güzelmiş kolyelere bakın. Ay şu kolye bana lazım. Şuna uyar. Neyse sonra bir bakayım. Evet. Güzel. Küçük bir mola verdim arkadaşlar. Begüm de burada. Begüm'le az konuştuk. Begüm'ü gördüm de. Bakın buradan da arkadaşlar güzeldi. Burada oranı da bir takım aldım ben. Güzel takımlar vardı. Teyzem aldı, annem aldı falan. Hepimiz aldık böyle bir şeyler. Bakın şuradaki tişörtler üç tanesi elli euro. Çok iyi fiyatlar. Şöyle göstereyim. Bakın üç tanesi elli euro. Şu da güzelmiş. Simtronic var tencereleri arkadaşlar bakın. Işıl Modu var burada. Aslında burada da böyle güzel takımlar var arkadaşlar. Ben sonra bir geleyim de buraya bir bakayım. Video çekince bir de bir yandan Note Paradise var arkadaşlar. Burası hep Note Paradise şöyle.
Ondan sonra arkadaşlar bakın burada parfüm. Parfümler güzel gözüküyor. Burada böyle bardaklar falan satılıyor arkadaşlar. Bu hep güzel bardaklar. Podyum alanı burası. Şöyle bir yürüyorum arkadaşlar, bakayım. Burada böyle şifacı varmış. Natuurlijke kracht voor lichaam en geest. Güzel gözüküyor. Halay mendilleri satılıyor. Böyle elbiseler var. yirmiye, otuz beşe. Burada da gördüydüm takımları arkadaşlar. Güzel takımlar falan vardı burada da gerçekten. Fiyatlar otuz beş, kırk, yirmi beşe var. kırk beş. Böyle takılar yine burada. Şunlar da güzelmiş. Şöyle. Bakayım arkadaşlar, bakın şimdi geldik Artisan'a. Artines'e burası. Ayla ablacığım burada. Görümcem. Bakın şimdi halılarımız da var. Buyurun gelin size halı verelim. Nenimiz de burada. Sılacığım. Çekmiyorum siz. Yataklar burada. Bakın Aleyna burada. Artines. Yastıklar. Dikkatinizi çekerim bakın. Artines yazıyor.
Çok güzeller arkadaşlar. Gerçekten yatak istiyorsanız yastık gelin buyurun verelim. Yorganlar, yorganlar da çok güzel arkadaşlar. Gerçekten bakın Festiala'ya özel indirim yaptı Aleyna bu sefer. Bu indirimi gerçekten bence bir daha bulamazsınız. Podyuma bakın arkadaşlar. Bizimkiler de burada oturuyor. Herhalde yemek yiyecekler. Babamla eniştem burada oturdu. Şimdi döner yiyorlar. Bizimkiler de şu masada arkada. Arkadaşlar herkes yemeğini aldı. Bir ben alamadım. Ben Adana istiyorum. Adana yiyeceğim. Aya'ya pilav aldım. Etli. Bakın burada da oyun alanı var. Podyum şu tarafta. Neyse ben de bir Adana yiyeceğim. Daha yeni bulamadım. Bir dolandım bakayım bir. Yanından kesin geçmişimdi ama ben görmemişimdir. Buldum arkadaşlar, Adana yiyeceğim. <laughs> Arkadaşlar bu arada amcamgil de geldi. Bakın İsmail burada. Yengem. Amcam da burada. Şimdi burada böyle yemek yiyoruz. Teyzem bir de balık ekmek aldı. Balık ekmek de yiyor. Bizimkiler oyun şeyinden çıktılar. Burada şimdi oyun oynuyorlar.
Jullie drie, twee, één, nul.
Arkadaşlar çocuklara böyle dumanlı şeker alıyoruz şimdi. Bakın nasıl yapılıyor.
Gelirim derse fazla olur amca.
<laughs> Amcam da yengem de burada. Bu arada arkadaşlar kendime şu kolyeyi aldım. Benim şu şeyim var ya. Geçen aldıydım bunu. Bunu da şimdi yanına takım aldım. Çok mutluyum. Çok güzel gözüküyor. Buradan aldım arkadaşlar kolyemi. Bakın takip edebilirsiniz.
Eğleniyor muyuz ya? Böyle biz bize eğleniyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Buradan görüyorum. Herkes eğleniyor. Bir tane abi var orada canı sıkkın. Ötede oturuyor, döner yiyor. Bir tek o canı sıkkın, canı sıkkın. Onunla biraz sohbet edelim biraz.
Gelme canım ben düştüm, kalktım toparlandım düşme daha. Ama küstüm benimle üzdün, görüşün yok bana bu defa. Gelme canım defa.
Enjoy. Kardeşim ben iş kesin diyorum. Bir tane soğan var. Yapmıyorum. Bir tane küçük. Bak. Ama bunlar nasıl yapıyor? Hadi abi. Bu bir yeni yapı. Daha çıkmadı. İstediğim ne şarkı, karışık bir şey oldu. Biraz sonra biraz daha biraz daha.
Eve gidiyoruz. Eniştem de gidiyor. <laughs> Teyzemgil burada. Ama teyzem benimle geliyor. Alyoş'um burada. Ben de eşyalarımı aldım böyle arkadaşlar. Alyoş'um da burada. Haydi bakalım gidiyoruz. Hadi teyze görüşürüz. Arkadaşlar fuarı kapattık gidiyoruz. Yarın ve e, ayın yedi, sekiz, dokuzu arkadaşlar, yani gelebilirsiniz daha fuara. Arkadaşlar balonumuzla birlikte kapatıyorum videomu. Videomuzu beğenin, yorum yapın. Bir de abone olursanız, bize destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar.